Kıymetli gönül dostları, bu haftaki konumuz vatan sevgisi, şehitlik ve gazilik konusundan bahsedeceğiz. Vatan, insanın halen üzerinde yaşadığı, geçmişin acı ve tatlı hatıralarıyla avunduğu, istikbale ümitle baktığı, kısacası her üç zamanı da idrak ettiği bütün bir mekandır. Bir toprak parçasının vatan olabilmesi kolay değildir. Yüzlerce yıl yurt edinilen, uğrunda şehitler verilerek kanla yoğrulan toprak parçası vatandır. Uğrunda can verilen ve üzerinde bir medeniyet kurulan yerdir vatan. Yoksa uğrunda kan akıtılıp can verilmeyen toprak parçasının adı vatan değildir. Ünlü şair bu gerçeği şöyle dile getirir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Atalarımız dünyanın en güzel ve bereketli topraklarını vatan olarak seçmişler ve bize emanet etmişlerdir. Bu cennet vatanı yüzyıllarca korumuşlar ve binlerce abide dikerek üzerinde bir medeniyet kurmuşlardır. Bu vatanın bu millete ait olduğunu camileri, türbeleri, çeşmeleri, sarayları, mezar taşları, hanları ve hamamları ile adeta tescil etmişlerdir. Değerli dostlar, vatan bizim en kıymetli varlığımızdır. Vatan, bütün kutsal değerlerimizin toplandığı yerdir. Vatan olmaksızın millet, millet olmaksızın da devlet olamaz. Bir milletin varlığı, vatanın varlığına, aynı zamanda hür ve bağımsız olmasına bağlıdır. Mehmet Akif Ersoy mısralarında şöyle der: Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Değerli dostlar, vatanı korumak dinimizin bir emridir. Dünyada namus ve şerefimizi koruyarak huzur ve güven içerisinde yaşamak ancak bağımsız bir vatana sahip olmakla mümkündür. Dini görevlerimizi gereği gibi yerine getirmemiz de yine vatan sayesinde mümkün olur. Bu sebeple yüce dinimiz vatanın korunmasına büyük önem vermiş. Vatan sevgisini imandan saymıştır.
Vatanı korumak hem dini hem de milli bir görevdir. İnsanın kişiliğine ehemmiyet veren ve onu her yönden korumak için kurallar koyan dinimiz, insanın hak ve hürriyetlerini garanti altına almayı ve barışı gaye edinmiştir. Değerli dostlar, şehitlik ve gaziliğin önemi nedir? Şehit ve gazi kime denir? Bunların Allah katındaki derece ve faziletleri nedir? Biraz da bunlardan bahsetmeye çalışalım. İnsan çalışarak pek çok rütbe ve ünvanlar elde edebilir. Şehitlik ve gazilik rütbesi ise hayat karşılığında elde edilmekte ve inanç sayesinde kazanılmaktadır. Bu bakımdan rütbelerin en üstünü hiç şüphe yok ki şehitlik ve gaziliktir. Şehitlik mertebesine yükselmek hem Cenab-ı Hak katında hem de halk yanında büyük bir şereftir. Şehit, Allah'ın huzurunda diri olarak hazır bulunup nimetlere erişeceği ve cennete gireceğine şahit olunacağı için bu adı almıştır. Gazi ise Allah yolunda ve vatan uğrunda savaştığı ve şehit olmayı arzu ettiği halde ölmeyip sağ kalan kimseye verilen addır. Gazi de şehit olmak ve bu mertebeye yükselmek için savaştığından dolayı o da şehitler derecesinde kabul edilmiştir. Bu konuda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Bir kimse Allah yolunda şehit olmayı canı gönülden isterse yatağında ölse bile Allah onu şehitler derecesine ulaştırır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cenab-ı Hak şehitlerin ölü değil diri olduklarını ve onun tarafından rızıklandırıldıklarını bildiriyor. İnsan ölmekle bu mertebeye yükseldiği halde Yüce Allah onların ölü değil, bizim anlayamayacağımız bir hayat ile diri olduklarını bize bildiriyor ve Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah yolunda öldürülenlere, şehitlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler ancak siz bunu bilemezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 154. ayet kerimesinde. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayeti kerimede ise şehitlerle ilgili olarak şöyle buyuruyor.
Allah yolunda öldürülenleri, yani şehitleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Arkalarından kendilerine ulaşamayan, yani henüz şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine sevinirler. Ali İmran 169 ve 170. ayet-i kerimelerinde. Değerli dostlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da şehitliğin derecesiyle ilgili olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hiç kimse cennete girdikten sonra bütün dünyaya sahip olsa bile tekrar dünyaya dönmek istemez. Yalnız şehitler erdikleri nimetler sebebiyle dünyaya dönüp 10 defa şehit olmayı arzu ederler buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir defa değil birkaç defa şehit olmayı istemiş ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ruhumu kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda savaşıp öldürülmemi, sonra tekrar dirilip savaşarak tekrar öldürülmemi, yine dirilip savaşta öldürülmemi arzu ederim buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli gönül dili dostları, şehitlik ruhu ve millet sevgisi. Milletimizi zaferden zafere koşturan ve tarih sayfalarını kahramanlık destanları ile süsleten, Allah'ın hak olarak vaadine ermek ve onun şehitler için hazırladığı mükafata mazhar olma arzu ve isteğidir. Değerli dostlar, şehitlik olmadan vatan olmaz. Bugün sahip olduğumuz bu cennet vatan, kahraman atalarımızın her karışını kanları ile sulayarak bize emanet ettiği topraklardır. Şair ne güzel söyler. Ecdadını zannetme, asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Bir başka şair de şöyle der.
900 yıldan beri yaşamaktayız burada. Milyonlarca can verdik, sahip olduk bu yurda. Kıymetli gönül dostları, sonuç olarak diyebiliriz ki, şehitlerimiz kanlarını akıtarak bu cennet vatanı bize emanet etmişlerdir. Bize düşen de bu toprakları imar etmek, korumak ve bizden sonraki nesillere devretmektir. Bunu yapmadığımız takdirde hem vatanımıza hem de şehitlerimize karşı görevlerimizi yapmamış ve onların ruhlarını incitmiş oluruz. Bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor, gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz.